Dalaman'a geldiğiniz zaman cennetten bir köşe Sarıgerme'yi de muhakkak gezmenizi öneriyoruz. Sarıgerme neredeyse dört mevsim güneş alıyor ve bu nedenle burada her daim denize giren insanlar görmek mümkün. Sarıgerme'de pırıl pırıl denizde yüzmek, altın gibi kumsalda güneşlenmek, muhteşem bir doğayla kucaklaşmak ve tertemiz havayı ciğerlere hapsetmek insanı adeta yeniden doğmuş gibi yapıyor. Dalaman'ın eşsiz plajlarına bayılmamak mümkün değil. Bu plajlar yaz boyu Dalaman'ı ziyaret eden turistlerle kucaklaşıyor. Masmavi denizin tadını çıkarmak isteyenler soluğu burada alıyor. Pırıl pırıl parlayan bir güneş, dağların manzarası, tertemiz bir plaj. Tatilcilerin aradığı her şey burada fazlasıyla sunuluyor. Çocuklar, anneler, babalar, ablalar, hanımlar, erkekler burada zevkle tatil yapıyorlar. Sen kaç yaşındasın?
İki.
İki yaşındasın.
Evet.
Maşallah kocaman abi olmuşsun. Senin adın ne?
Filfilin.
Pelin, ikiniz kardeş misiniz?
Hayır.
Ama çok benziyorsunuz.
O benim kardeşim. Bak ablam da annesi.
İkisi kardeşler sevgili izleyiciler. O senin küçük kardeşin, sen onun ablasısın.
Evet, ablam ta da uzaktan.
Ha, o da senin ablan.
Evet.
Çok tatlısınız. Tatil güzel mi? Seviyor musun tatili?
Evet.
Çok tatlısınız. O zaman iyi tatiller size.
Teşekkür ederiz.
Denizi çok güzel, kumu çok güzel. Her şey mükemmel.
Vallahi çok güzel. O zaman tadını çıkartın.
Ee, bir yıl sonra tekrar balayına çıktık eşimle.
Aa, süper. Peki yine burada mı yapmıştınız balayını?
Tadını çıkartıyoruz. Evet, burada yapmıştık.
Oo.
İkinciye tekrar tazelemeye geldik.
Vallahi çok güzel, çok şanslısınız, çok iyi yapmışsınız.
Çok vallahi herkese tavsiye ediyorum zaten.
I will go here for sure.
Oo, çok güzel. Sevgili izleyiciler, ülkemize ilk kez gelmiş ama gelir gelmez Türkiye'ye hayran kalmış ve seneye de muhakkak geleceğim buraya dedi. Yes, what you like most in Turkey?
In Turkey, I love uh, I love people. I love this picturesque uh, seaside and the nature, and everything is very, very, very good.
Good.
Yes.
Yeah, you are very nice. Sevgili izleyiciler, Türkiye'de neyi sevdin diye sorunca bu muhteşem denizi çok sevdim. İnsanları çok iyi, burada her şey çok güzel dedi.
Yes.
Sevgili izleyiciler, gerçekten turistimiz su sporlarını çok seviyormuş ve şimdi de buradaki muza binecek. Where are you from?
Germany.
Germany, Almanya'dan gelmiş. You like Dalaman?
Yes.
Yes. First time in here?
Yes.
Dalaman'a ilk kez gelmiş, ülkemize de ilk kez gelmiş. Gerçekten çok sevmiş. Okay, have a good time. Enjoy.
Eğlencenin sınırsız olduğu, suya ve spora doyulabilen, tatilin en keyiflisinin yaşandığı Dalaman, sıcacık plajları ve deniziyle dünyanın ilgi odağı. Yelkenciler, sörfçüler, katamarancılar için rüzgarın da en iyisi Dalaman sahilinde. Tatil rotası arıyorsanız biz Dalaman'ı tavsiye ediyoruz. Türkiye Özlem ekibi olarak yöresel pazarları gezmeyi çok seviyoruz. E biz de öğrendik ki Dalaman'a yöresel Dalaman semt pazarı kurulmuş. Biz de şimdi pazara geldik. Bakalım pazarda neler göreceğiz. Her çeşit meyvenin, sebzenin yer bulduğu pazar organik meyvelerle dolu. Herkes özenle yetiştirdiği ürünleri burada görücüye sunuyor. Aa, bu ne?
Deniz börülcesi.
Oh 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 süpermiş deniz bölgesi. Nereden buluyorsunuz? Bunları yetiştiriyorsunuz değil mi bahçede?
Evet.
Sizin mi yine bunlar da?
Bunlar da bizim.
Oh vallahi keyfiniz keyif, hayatınız hayat, çok güzel. Yiyor musunuz peki bunlardan?
Yenir yenir.
Çok faydalı biliyorsunuz değil mi?
Faydalı. Gübre yok, bir şey yok. Her şey normal.
Tamamen doğal.
Evet.
Peki ne kadar kilosu?
Bu vara bir lira.
bir lira. Bu da bir lira.
Evet.
Hemen şöyle göstereyim o zaman bir liranın içinde ne kadar var.
Evet.
Sevgili izleyiciler görüyorsunuz.
Heh, bir lira.
Oh çok güzel kokuyor. Bunun yemeği de harika olur bu arada. Nasıl alıyorlar mı peki?
Alıyorlar.
E, memleketin ürünü alınmaz mı?
Evet.
Peki çok teşekkür ediyorum. Bu ne?
Temiz, temiz ot.
Semizotu. O semizotu da süperdir. Çok sağlıklı. Bu ne kadar?
Bu elli kuruş.
elli kuruş. Ucuz.
Ucuz.
Uygun fiyatı.
Uygun fiyatı bazı.
Çok da faydalı zaten.
Faydalı zaten.
Evet.
Saymakla bitmez.
Bu da bahçeden.
Bahçeden.
Oh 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 vallahi çok şanslısınız.
Doğal. Doğal.
Dalaman'ın meşhur pazarı turistler tarafından da çok seviliyor. Hello.
Hello. Hello.
Hello. Where are you from?
Northern Ireland.
Ireland. Sevgili izleyiciler, İrlanda'dan çok uzaklardan gelmişler. This is your first time in Turkey?
No, six years we've been coming.
Six year. Altı yıldır geliyorlarmış sevgili izleyiciler. When you go back Ireland, you miss Turkey, ha?
Yes, <laughs> uh-huh, very much.
Evet. Ülkelerine döndükleri zaman Türkiye'yi çok özlüyorlarmış sevgili izleyiciler. Türkiye özlemi varmış içlerinde. Yes, you are in Turkish Pazar.
Yes. Uh-huh.
Do you like Turkish Pazar?
Yes, yes.
Yes.
Great, yes.
Gerçekten pazarımızı çok seviyorlarmış. What are you buying here?
Um, we've looked at the clothes, but um, fruit and vegetables and stuff to take back to the apartment.
Aa, sevgili izleyiciler burada evde kalıyorlarmış, ev satın almışlar ve de evleri için meyve sebze satın alıyorlarmış. Yes, which fruit you like mostly?
What? Cherries. Cherries.
Cherry. Aa, kiraza bayılıyorlar sevgili izleyiciler.
<laughs>
Very delicious cherry.
Yes, lovely. Very nice, yes.
Yes. <laughs> Kesinlikle bence de çok lezzetli. Yes, do you like Turkey? Do you like Dalaman?
I love Dalaman, yes.
Dalaman.
Uh-huh.
Dalaman'a hayran kalmışlar. What do you like?
Um, I just like everything. It's we are in the old town, so the people are very, very friendly and very welcoming.
Yeah.
So that's what I like about it.
Evet, kesinlikle zaten her şeyi çok beğenmişler ama insanlarımıza da hayran kalmışlar.
Özellikle bu sarımsağa bayılıyorlarmış sevgili izleyiciler. Nesi varmış acaba, ben de merak ediyorum. Çok seviyorlar bu sarımsağı.
Erik.
Erik, eriğimizi çok beğeniyorlar. Erik, yes.
Patlıcan.
Patlıcan, yes. You learn Turkish too. Very good, Chuck. Oh, süper.
Mantar.
Mantar, yes. Hemen bakıyorum.
Domates, biber.
Domates, biber, mantar. You from Turkey anymore. You are look like a Turkish. You are very good.
Yeah, looking like Turkish.
Yes, he's looking like Turkish too.
Nane.
Evet, nane de almışlar.
Nane.
Gerçekten Türklere çok benziyorsunuz. Artık Türk olmuşsunuz dedim. Zaten bayan da dedi ki eşimin tipi de artık Türk gibi oldu dedi.
Muz.
Muz, yes. <laughs> Very good, very good. You are very kind, you know. Yes. Very good. You are from Turkish anymore. We love you.
Yes, we are Turkish.
Yes.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Yes. Dalaman'da sayısızca birbirinden güzel, tertemiz, sıcacık, masmavi denizle yemyeşil doğanın kucaklaştığı harika koylar bulunuyor. Biz de şimdi teknemize bindik. Dünyanın birinci harikası denebilecek güzellikteki birbirinden harika koyları keşfedeceğiz. Bu koylar için dünyadaki cennet diyebiliriz. Dalaman'ın içinde bulunduğu güzellikler sayısız. Akdeniz'in batısını dantel gibi işlemiş, mavi ile yeşilin kusursuz bir şekilde kucaklaştığı kıyıları, bakıldıkça insanı büyüleyen masmavi koyları, birçok medeniyetlerin yaşadığını ispatlayan, ayakta duran tarihi dokusuyla Dalaman koyları enfes bir gezi rotası. Teknede insan rahat bir nefes alıyor. Zengin çam ve zeytin ağaçlarının süslediği sıra dağlar, dünyanın ender yerlerinde yetişen ağaçlardan biri olan sığla ağaçlarının ormanlık alanlarıyla Dalaman, ülkemizin dünyaya açılan pencerelerinden biri olma görevini üstleniyor. Dalaman'ın dünyada eşine benzerine rastlanmayacak güzellikteki koyları, geçmişte olduğu gibi bugün de doğasıyla, tarihiyle, coğrafi özellikleriyle dünyanın her köşesinden gelen misafirlerini ağırlamaktan keyif alıyor. Burası keşfe hazır bir diyar. Turkuaz renge sahip olan bu koyların sahil şeridi yaklaşık yüz on yedi kilometre uzunluğunda. Burada günübirlik özel yat bile kiralama şansı var. Yattakiler denizin, tatilin ve bulundukları anın keyfine varıyor.
Amerika'nın dört bir yanından toplanıp gelmişler Amerikalı turistler sevgili izleyiciler. Onlar da bu güzel suyun şifasını anlaşılan duymuşlar. Gençleşmeye, güzelleşmeye gelmişler. Hello! Gerçekten çok eğlenceli bir grup sevgili izleyiciler. Do you like Turkey? Gerçekten ülkemizi çok sevmişler. Yes, this is your first time here?
Yes! We love it!
Yes, ilk kez gelmişler ve çok sevmişler. Anneanne bak görüyorsun değil mi? Yaşıtların burada geziyor, eğleniyor. Sen evde oturuyorsun. Bence bundan sonra sen de bize takıl. Yes, we love you. Yes. Yes, biz onları seviyoruz. Onlar da bizi çok seviyorlar sevgili izleyiciler. Thank you very much. Have a good holiday. Turkuaz renkli deniz Allah'ın bize çok büyük bir lütfu. Böyle bir güzelliği bizi bağışlayan Yaradanımıza şükürler olsun. İnsanlar bu denizden hiç çıkmak istemiyorlar. Balıkları teker teker sayabildiğimiz kristal gibi berrak ve temiz suya sahip olan Dalaman koyları tarihteki insanlığın da ilgi odağı olmuş. İnsanlar bu tarih içinde masmavi sularda kanoyla bile gezebilme şansına sahip.